Sen görürsün lan şimdi benden ne dalga geçmenin ne demek olduğunu gör şimdi sen. Aşkım. Şşş. Aşkım ne yaptın, üstüne kustun mu? Bunlar ne?
Bu ne kız?
Çabuk kalk. Ay, seni pislik seni. Mahvetmiş her yeri, kalk.
Bu ne?
Kalk lan. Her yere dökülsün, her yeri temizlettim. Tut tut. Ne yaptın bu üstüne? Bu üstünün hali ne senin böyle?
Ne bileyim kız, bu ne böyle?
Kustun mu üstüne sen?
Yo.
Çabuk git o üstünü yıka. Yürü.
Allah Allah.
Git. Yürü.
Ne kız?
Kusmuşsun işte. Ne olacak?
Böyle kusmuk mu oluyor?
Yürü.